Dolarlık bizim kaynaklarımız var. dört katrilyon dolarlık. Gücü olandan da vergi alınacak. İşte kaynaklar. altı katrilyon dolar hangi ülkede var ya? Amerika'da bile yok bu. Ben inanıyorum. Saygıdeğer arkadaşlar, saygıdeğer basın mensupları, emniyet güçlü arkadaşlar ortaya çıktı. Bir gerçek ortaya çıktı. Ayın on dokuzunda iyi yazsınlar. Ayın on dokuzunda Sungurlu'da mitingim var. Sungurlu mitingi dünkü Baykal'ın mitinginden daha çok olacak, göreceksin. Benim ellerimi yemin ettim. Kürsüde, meclis kürsüsünde beni yetiştiren profesörlerimin isimlerini orada söyleyeceğim. Şu anda profesörümün bir tanesi, bakın Özbekistan, Rusya, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan'ı ayağa kaldırdı. Fransa'nın hızlı trenini buldu. Bir tanesi de Türkiye'de zavallı garibim, saçı sakalı uzun, sokaklarda yatıyor. Bilim adamı bu. Bu bilim adamı profesör sokaklarda yatıyor. Ben Allah nasip kısmet ederse bu adamların üçüyle, bu değerli abilerimin üçüyle mecliste olursam inan ki buraya gelmeyenlerin yüzünü daha iyi güldüreceğim ama buradakilerin yüzünü güldüreceğim de buraya gelmeyenlerin yüzlerini daha iyi güldüreceğim. Şuydu. Kötülük yapana iyilik yap. Ben de bunun için öğütlüyüm. Kötülük yapana Çorum bana kötülük yaptıysan Çorum ben de sana iyilik yapacağım. Bunu bilesiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Halil İbrahim Atalay artık Çorum'da var. Bugün bağımsızım. Siyasi partilerden girmedim. Onların isteklerini kabul etmedim. Çünkü benim siyasi yapıma ters düşüyordu. Nasip kısmet olursa yarın Halil İbrahim Atalay buraya, yarından sonra Halil İbrahim Atalay Çorum'un bakanı olacaktır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ben siyasi parti, partilerin, siyasi partilerin genel başkanlarına sesleniyorum. İnşallah bu gazetelerimizden okurlar. Sizin ben telefonlarınız ettiğinizde telefon numaranızda hala telefonumda kayıtlı duruyor, sesleri de kayıtlı duruyor. Tekliflerini vallahi kabul etmedim. Sekiz tane liderin teklifini vallahi kabul etmedim. Benim istediğim sadece şu. Birinci sıra bakanlık. Birinci sıra bakanlık. Üç partiye kapımı açtım. Üç partiye kapımı açtım. Birinci sıra bakanlık istedim. Hangi bakanlığı istedim? Tarım Bakanlığı'nı istedim. Tarım Bakanlığı'nı bana ver, gerisine karışma. Ülkenin can damarı Tarım Bakanlığı. Yüzde elli biri.